Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. Bakalım bu falı görenlere özel olacak. Dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz güzel dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Bakalım neler çıkacak. Bu fincanınızın içi arkadaşlar, şöyle göstereyim, siz de görün, bakın. Şöyle yakından da bakın. Evet. İki erkek bir bayan yola çıkmış, size geliyorlar arkadaşlar. Bu e, özel bir mesele konuşmak için ya da hayırlı bir mesele konuşmak için. Bir mal mülk dava işi de olabilir. Ama iki erkek bir bayan yola çıkmış. Size doğru geliyorlar arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. iki üç hafta içerisinde bir mutluluk gözyaşı dökeceksiniz arkadaşlar. Bir mutlu haber alacaksınız. O haberi duyduktan sonra arkadaşlar sanki dünyalar sizin olacak. Yani o derece güzel bir haber geliyor size. Burada bir kadın var arkadaşlar. Sırtında çuvalı, odunu, kömürü, her şeyi taşımış. Oradan oraya taşıyor. Oraya gidiyor yardım ediyor. Oraya gidiyor yardım ediyor. Çok çalışkan bir kadın. Bu kadının etrafında çok güzel yıldızlar dönüyor. Yani şansı yaver gidecek bu kadın. Onu söyleyeyim, bakın göstereyim. Bakın sırtında bir sürü bir şeyler var. Yani bu emekçi kadının şansı yaver gidiyor dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Halimize tabii ki şükretmemiz gerek, şükretmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden siz de halinize şükrediyorsunuz. Çok da güzel böyle dualar ediyorsunuz. Şükrettiğiniz için de emin olun mükafatını teker teker alacaksınız dostlarım. Bir şeye karar vereceksiniz. Uzun zamandır kafanızda olan bir plan. Verememişsiniz, verememişsiniz. Artık bir şeye karar veriyorsunuz. Kafanızda netleştiriyorsunuz. O işi halledeceksiniz dostlarım. Onu net söyleyeyim, kafanızda netleştiriyorsunuz. Birine haddinden fazla ilgi gösteriyorsunuz. Ama karşı taraf öyle değil. Siz çok ilgi gösterdikçe, onunla ilgilendikçe o iyice şımarıyor. Gitgide böyle havalara giriyor. Siz de baktınız onu görüyorsunuz, geri çekileceksiniz arkadaşlar. Artık ilgi yok, o kimse artık. Şöyle söyleyeyim, eve birini yemeğe çağıracaksınız arkadaşlar ya da siz onun evine gideceksiniz. Yani bir yemeğe katılacaksınız. O yemekte biraz soğuk bir konuşma geçecek. Hemen ayaklanıp gideceksiniz o masadan. Çünkü orada bir iftira duyacaksınız. Net söylüyorum size.
Çok güvendiğiniz, her şeyinizi teslim ettiğiniz biri arkadaşlar sizi arkanızdan vurabilir. O yüzden ona çok güveniyorum, o yapmaz etmez demeyin. Kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Gerçekten bu devirde kimseye güvenmeyin. Anne babanıza para konusunda destek olacaksınız dostlarım. Gerçekten bu çok güzel bir şey. Anne babanıza para konusunda çok güzel bir şekilde destek oluyorsunuz. Geçmişte çok güzel günler yaşamışsınız. Harika günler böyle hep böyle gözünüzün önünden gitmiyor belki de. Diyorsunuz acaba gelecekte de bu günleri görecek miyim? Böyle güzel günler yaşayacak mıyım? Yaşayacaksınız, merak etmeyin arkadaşlar. Hep kötü geçecek diye hayat bir şey yok. O güzel günleri de göreceksiniz, merak etmeyin. Önünüz çünkü kapalı değil. Önünüz açık dostlarım. Büyüğünüz var, sizden bayağı yaşça büyük. Onun karşısında da böyle saygıyla duruyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar saygılı sevgilisiniz. Ama o insanın saygılı sevgilini görmediğiniz için bir daha ortama girmeyeceksiniz. Böyle bir büyüklerin ortamına girmeyeceksiniz. Burada arkadaşlar ceket giymiş, kumaş pantolon, takım elbiseli bir erkek görüyorum. Bu erkek sizin hayatınıza dokunuş yapıyor. Ve yaptıktan sonra hayatınız düzene de girecek. Onu net söyleyeyim dostlarım. Yani paramparça olmuş hayatınız, dikilmiş, allaklanmış, budaklanmış hayatınız bu takım elbiseli erkekle birlikte düzene giriyor dostlarım. O heyecandan zıplıyorsunuz. Bir haberle beraber heyecandan böyle abla zıpır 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 böyle öyle bir patlayacaksınız ki mutluluktan zıplayacaksınız dostlarım, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar birinin arkasından da ona kalacaksınız. Böyle baka kalacaksınız. Biri size gelip bir şey itirafta bulunacak. Siz böyle şok olacaksınız. O gidecek hemen hızlı bir şekilde. Siz de arkasından böyle dona baka kalacaksınız. Net söylüyorum size. Burada çıkmış arkadaşlar. Sizi şaşırtacak büyük bir olayla karşılaşacaksınız. üç ya da dört gün sonra arkadaşlar bir erkekten bir telefon haber alıyorsunuz. üç ya da dört gün sonra dostlarım. Burada iki tane sıfır rakamı çıkmış böyle yan yana. Biri sağda, biri solda. İki tane insan hayatınızdan çıkarıyorsunuz. O konu neyse, çıkarttığınız artık konu neyse, o konuda sıfırdan başlama kararı alıyorsunuz. Net söylüyorum size.
Böyle saçlarını böyle arkaya doğru tarayan bir erkek tanıyor musunuz arkadaşlar? Böyle saçlarını hep böyle geriye doğru tarıyor, böyle jöleliyor. Bakımlı bir erkek, böyle dikmiyor, sadece arkaya doğru tarıyor. Ona da yakışıyor ama. Bu adamın size bir haberi var. Gelip sizi buluyor. Size bir haberi var dostlarım, öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, yarın güzel bir haber alabilirsiniz. Yarın güzel bir haber alabilirsiniz. Siz sürekli böyle sert bakan biri var arkadaşlar. Böyle sert bakıyor, agresif. Böyle ortamlarda bile sert yani. Micazı sert bu kişinin. Yani size o bir ortama bir daha girmeyeceksiniz. Yani sürekli sert sert bakıyor yani kavga etmemek için kendinizi zor tutuyorsunuz. Ama artık girmeyeceksiniz. Muhatap olmayacaksınız o şahısla. Burada bir şapka var. Şapkanın içinden tavşan çıkartacak biri yani. O kadar zor bir şeyi halledecek. Bu da sizsiniz. O kadar zor bir şeyi hallediyorsunuz dostlarım. Sizi görür görmez kaçacak biri var. Sanırım siz onu kovalamışsınız. O kişi sizi görüyor ve sizi görür görmez arkadaşlar net kaçacak sizden. Burada bir adam eğilmiş kadının yakasından tutuyor. Hafifçe böyle eğilmiş kadının yakasını tutuyor. Bırakmıyor. Çünkü bu kadın o adama yanlış yapmış geçmişte, sonra kaçmış gitmiş. Bu adam bunu buluyor ve yakasından tutuyor, hesabını da soruyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, komşunuzun oğlu ya da kızıyla aranızda bir muhabbet dönecek. Bu da aşk anlamında, onu söyleyeyim. Olabilir, komşular çocuklarıyla da oluyor ya da çocukluk aşkı oluyor. Büyüyünce tanışıyorsunuz tekrardan. Böyle bir e, muhabbet olacak dostlarım. Burada emekli bir tane kadın var. Emekli, ton ton, güzel bir kadın. Ama bu kadınla sanırım pek ilgilenmiyorlar. Parasını almaya çalışıyorlar. Emekli. Senin işte bir şeyin yok, masrafın yok. Elinden almaya çalışıyor. Bu da çocukları. Bu kadına dikkatli olun derim dostlarım. Bir şeyin sonsuz devam etmesini istiyorsunuz. Siz istedikten sonra, karşı taraf istedikten sonra bu sonsuzluk bence olabilir. Ama iki tarafın da seçmesi lazım tabii ki. Birinin biletini kesiyorsunuz dostlarım. Çünkü bu kişi sizi yıpratmış, bir şey dememişsiniz, yıpratmış bir şey dememişsiniz. Şimdi o insanın e, biletini kesip eline veriyorsunuz, gönderiyorsunuz. Böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Üzülmeyin. Emin olun böylesi daha iyi olur. Bu sefer onunla konuşarak daha da çok üzülecektiniz.
Yeni birini tanımaya başlayacaksınız. Böyle yavaş yavaş ona alışmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu başlangıçtasınız şu anda. Onu yeni yeni adım adım böyle tanımaya çalışıyorsunuz ve tanıyacaksınız da. Ne yanlış ne doğru olduğunu da öğreneceksiniz. Ona göre o kişiyle konuşacaksınız ya da vazgeçeceksiniz. Burada iki tane çeyrek altın çıkmış. Sanırım iki çeyrek altın alacaksınız yakın zamanda. Bir nikaha gidiyorsunuz. Çok değer verdiğiniz biri. Bir bayana bir erkeğe takacaksınız dostlarım. Üç tane burada erkek kafası var, başı. Üç tane erkekle çok uğraşıyorsunuz siz. Onunla uğraşmaktan yormuşlar sizi zaten. Üç erkek. Bir eşiniz, ikisi belki de oğlunuzdur. Ama üç erkekle çok uğraşıyorsunuz. Sizi çok yormuş. Arkadaşlar burada bir ayak izleri var. Onu söyleyeyim. Siz birinin ayak izlerini takip ediyorsunuz. Nereye gitti, ne yaptı, kiminle konuştu? Bu geçmişten biri de olabilir. Yeni tanıştığınız biri de olabilir. Aileden birinden şüpheleniyorsunuzdur. Onun ayak izini takip ediyorsunuz ve onu bulacaksınız. Ne yaptığını, ne ettiğini buluyorsunuz dostlarım. Sizin poşetinize yiyecek dolduracak biri var arkadaşlar. Çok yakınızdan biri sizin ailenize destek oluyor maddi anlamda. Bu da anne tarafından biri. Burada çıkmış. Sağlık açısından arkadaşlar birazcık daha kendinize dikkat edin. Daha çok önem verin. Hele ki bu virüste yemenize içmenize dikkat edin. Bol bol su için, C vitamini. Çok önemli bunlar arkadaşlar. D vitamini ihmal etmeyin. Biraz sanırım ufak bir mideyle alakalı bir sıkıntınız var ama halledeceksiniz. Bu stres sıkıntıdan da olabilir. O yüzden hele ki bu virüs bitene kadar sağlığınıza iyi bakın. Hasta olmamaya bakın. Stresi kafaya takmamaya bakın. Net söylüyorum size. Yanınızdan geçen birisi selam verecek. Siz selam vermiyorsunuz ama o size selam verecek. O kişiyle sonradan böyle muhabbet etmeye başlayacaksınız. Bir doktor akrabanız var mı? Bu doktor akrabanız size bir konuda destek olacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada acımasız bir adam var. Acımasız, kendini beğenmiş. Ama bu adam öyle bir düşecek ki arkadaşlar. Tek tek gidip yaptıkları herkesten özür dileyecek. Net yani. Size haksızlık yapılmış. Bu da aşk anlamında. Ve aileler haksızlık yapmış. Gelip o iki kişiden de özür dileyecekler ve bu iş olacak gibi geldi. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Böyle biraz aksanı bozuk biri var mı arkadaşlar? Konuşma tarzı biraz tam e, tane tane değildir. Sanırım bu kişiyle birileri dalga geçiyor. Dalga geçsinler. Onlarla da dalga geçecekler. Merak etmesin. Hiç tınlamasın yani. Burada kumral, kahverengi gözlü bir tane adam var. Burnu hafif küçük böyle, ağzı küçük, zarif, uzun boylu, zayıf bir beyefendi bu. Bu kişi arkadaşlar sizin arkanızdan geliyor geliyor ve size bir konuda destek olacak. Bu tarif ettiğim profil. Net söylüyorum size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle kırklı yaşlarda bir tane kadın var. Bu kadının sanki bu hayatta hiç gözü gülmemiş, yüzü gülmemiş yani. Ama kırkından sonra yüzü gülecek. Merak etmeyin. Artık böyle çarpa çarpa gitmeyecek hayatta. Dümdüz gidecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Birinin hayatına üç tane çizik atıyorsunuz. Yani onun hayatını bozuyorsunuz. O sizin bozmuş. Şimdi de sizin hayatını bozuyorsunuz. üç tane çizik atıyorsunuz arkadaşlar onun hayatına. Birisi söz vermiş, demiş hep beraber şunu yapacağız böyle böyle derken oyun bozanlık yapacak. Ve siz de net kararlı olduğunuz için o insanı bir anda hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Özür dilemesine rağmen kabul etmeyeceksiniz. Burada yüzük takıyorsunuz bayanlar. Şöyle bir parmak, yanında da yüzük gördüm. Yüzüğü takıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir kağıt parçalıyorsunuz. Elinize bir kağıt geçiyor. O kağıdı yırtıp döküp parçalayacaksınız. Yani yakacaksınız artık orada ne yazıyorsa onu parçalıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Birine şaşkınlıkla bakacaksınız. Yani onun yaptığı hal ve hareketleri böyle şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Ve herkes izleyecek, sadece siz değil. Bu da iş yerinden biri. Burada uzun saçlı bir adam var. Siyah saçlı arkadaşlar. Saçlarını uzatmış böyle bağlıyor arkadan. Böyle bir adam tanıyor musunuz? Çok merhametli, uzun boylu, zayıf bir adam bu. Bu adam yüzü çok temiz duruyor. Bu kişi sanırım size karşı bir şey var gibi. Bayanlar, öyle söyleyeyim size. Sürekli saçlarıyla oynayan bir kadın var. Şöyle sürekli böyle saçlarıyla oynuyor. Ama dikkat çekiyor etrafa karşı. Bu kişi arkadaşlar yanlış anlaşılacak. Net söylüyorum yani. O biri sizi öpücüklere boğuyor. Net söyleyeyim. Karşı cinste olabilir, aynı cinste, güzel anlamda olabilir ama birisi öpücüklere boğuyor çünkü sizi aşırı özlemiş. Net yani. Sımsıkı sarılıyor size.
Kalbinizi yerinden oynatacak bir bakış göreceksiniz. Bu da yeni başlangıç olacak. Yani sizin kalbinizi böyle küt küt attıracak. Hayatınıza yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Yeni bir bakış atıyor birisi arkadaşlar. Ve bundan çok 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 memnun kalacaksınız. Birinden bir şey satın alacaksınız. Ev olur, araba olur, dükkan olur, arsa olur. Bu da arkadaşınızın. Diyeceksiniz bunu bana sat. Değerinden biraz fazla vereyim, yeter ki benim olsun. Çok beğendiğiniz bir şey bu. Bu her şeyde olabilir. Birinin, arkadaşınızın bir şeyini satın alıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Birine çok yüz vermişsiniz ama aslan istiyor yani. O kadar çok yüz vermişsiniz ki arkadaşlar bayağı şımarmış. Dost bilmişsiniz ama çıkmamış yani. Tabağınıza bakalım, tabakta neler çıkacak. Evet. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, üç ay içerisinde kafanıza koyduklarınız şeyleri gerçekleştireceksiniz, yapacaksınız. Planlarınız, projelerinize dair hedefleriniz var. Bunlarla ilgili haberler var. Dileğinizle alakalı da arkadaşlar dediğim gibi bakın aklı burada kaldı. Biraz vakti ve zamanı var. Öyle söyleyeyim size. Bu da tabağınız. Evet. Burada kahküllü, esmer, küt saçlı bir kadın var. Bu kadının hiçbir şekilde şansı yaver gitmiyor, gitmiyor. Ama gidecek. Bakın kahküllü, küt saçlı, siyah saçlı bir kadın. Net söylüyorum size. Burada ciğerlerinizle alakalı sizin ya da ailenizin, yakınınızın bir sıkıntısı var mı? Sağlığa zararlı şeyler, tütünlü maddeler içiyorsa ani bir şekilde bırakması gerekiyor. O yüzden bir şey yapası, iş yapası gelmiyor. Çabuk yoruluyor. Yürürken bile nefes nefese kalıyor. Mola vere vere gidiyor bir yere belki de. Belki de hiç yürüyemiyor araba olmadan. Bu ne? Ciğerler dolu olduğu için bundan dolayı. Çok dikkat edin dostlarım. Biri size ne yapsa yaranamıyor ama çünkü sevmiyorsunuz bu insanı ama yine de koşuyor peşinizden. Sanırım bu insana bir e, şans vereceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar kocaman şu büyüklükte sizin üzerinizde göz var. Net yani. Karanlık bir göz. Beyaz bir göz değil. Çekemeyenin gözü şu kadar top gibi çıkmış. Bakın tam burada. Biriyle biraz ara vermişsiniz aşkınıza. Demişsiniz iki taraf da birbirini toparlasın. Bir kafa dinleyelim, net düşünelim. Ara bitmiş. Şimdi tekrardan konuşuyorsunuz. Emin olun eskisinden daha da iyi olacaksınız. Bu ara size iyi gelmiş.
Arka plana bıraktığınız bir işiniz var arkadaşlar. Kızmışsınız. Onu arka plana atmışsınız, yani geri plana. Şimdi onu geri kendinize çekeceksiniz. Arka plandan alıyorsunuz. İş yerinde büyük bir atlayış var. Sıçrama, atlayış. Bunda kazanıyorsunuz arkadaşlar. İş yerinde büyük bir atlayış, büyük bir sıçrama var. Sosyal medyada biriyle konuşuyorsunuz mu? Dostlarım, bunu bayanlara da söylüyorum, erkeklere. Sosyal medyada tanımadığınız biriyle konuşuyorsanız çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın televizyonda da görüyoruz. Aldanıp tipe, konuşmalara aldanmayın. İleride çok pişman olursunuz bakın. Net söylüyorum. Sosyal medyada çok dikkat edin. Yorgunsunuz ama yine de mutlusunuz. Yani yorgunum çalışmaktan, gidip gelmekten ama yine de mutluyum ailemle, sevdiklerime diyorsunuz. Bu da çok güzel bir micaz. Tebrik ederim sizi yani. Biriyle aranızda fırtınalar kopacak. Uzun zamandır böyle biriktirmişsiniz, biriktirmişsiniz. Şimdi aranızda fırtınalar kopuyor arkadaşlar. Biriyle aranızda büyük bir fırtına kopacak. Bakalım ne olacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada bir tane oturmuş hemşire var. Bu hemşirenin şansı hiç yaver gitmemiş. Hemşire izleyicilerime sesleniyorum da ailenizden biridir. Ama bunun yıldızı yükselecek. Bu hemşirenin yıldızı yükseliyor. Yüzü yumuşak biri var diyorsunuz. Yüzü çok yumuşak ama içi çok sinirli bu insanın. Dış görünüşe aldanıp bence takılmayın derim. Gözlerinizi kapatıp onu düşünüyorsunuz sürekli. Emin olun o da sizi düşünüyor. Bu işi olacak ama biraz daha zamanı var arkadaşlar. Seviyorsa gelir, sevmiyorsa gelmez. Bence böyle. otuzlu otuz beş yaşlarında bir kadın var. Bu kadın ani bir şekilde evlenmek isteyecek. otuz ya da otuz beş yaşlarında hayatına biri çıkacak. Ani bir şekilde ve ani bir şekilde de evlenmek isteyecek. Burada net çıkmış dostlarım. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.